Selamlar sevgili arkadaşlar. Herhalde 7. bölümün 6. bölümün ardından çekiyorum. Herhalde 7. bölümle karşınızdayım diye düşünüyorum. Sacha Boey maalesef ki cezalıymış. Şampiyonlar Ligi'nde muhtemelen cezalı. Önümüzde bir Köpenhag maçı var. Ardından Fenerbahçe maçı var. Yani büyük maçlar bizi bekliyor ama en büyük maç şu anda bu maç abi. Benim gözümde bu maç ya. Şampiyonlar Ligi'ni istiyorum kardeşim ya. Gitmek istiyorum ya. Gruplardan çıkmak istiyorum. FIFA 23'te de dahil hiç Şampiyonlar Ligi'ne çıkamamıştık sanıyorum. O kadar seri yaptım. 25 bölüm, 30 bölüm video çektim ama Şampiyonlar Ligi'nden çıkamamıştım. İnşallah çıkacağız. Bu maçı galibiyetle ayrılacağız ve Şampiyonlar Ligi'nden çıkmayı garantileyeceğiz arkadaşlar. İnşallah. Allah izin verirse ya. Kaç puandalar? Bir puan durumuna bir bakalım mı? Şimdi biz 9 puandayız ve maçı alırsak 12 puana ulaşacağız ve 5 puan fark kalacak ve 5 puanda son maç zaten 5 puan alamayacaklar için garantileyeceğiz. Yenelim abi. Köpenhag bu arada Bayern Münih'i yenen bir berabere kalan bir takım. Bayern Münih'e yenildi. Bizi yendi. United'a yendi. Yani bayağı zorlu bir rakip. Umarım yeneriz. Hadi geçelim maça.
Adamı
Evet, maç başlıyor. Yanımızda CS oynanıyor. <laughs> Vur hocam vur.
taktik antrenmanı yapıyoruz.
Vur hocam. Mertens saldır. Köpenhag maçı bu arada. Dur dur dur. Şeye denk gelmez ha Mertens. Hadi. 4070 Ti'li bilgisayar uçuşa kalkıyor bu arada CS'de.
These fans have certainly seen some exciting football.
Fanlar full performans. İşlemci soğutucu da var.
Let's hope they get the job done today.
İşlemci 5700X AMD'nin 7 serisinden. <laughs> Isınıyor. Tavsiye etmem. 5600X alabilirsiniz AMD Ryzen 5 5600. Muslera bu arada son anda. Ne yapıyorsun? Oo, saçan varmış ya. Allah saç olunca ayrı bir zevkli. Evet Kerem. Köpenhag çok iyi koşuyor ya arkadaşlar. Güzel pas şimdi Oliveira'dan. Angelino, Angelino. Mertens vur. Vur Mertens vur. Çok iyisin ama olmadı. Olacak iş değil yani, yapabileceğimiz bir şey yoktu. Güzel. Paslarıma devam ediyorum. Şimdi Clayson. Adamlar kontrol oynuyor ya. Aldın Angelino. Ya koşsan alırdın bebeğim ya. Güzel. Taç bizim.
Yeah, it's in their hands. They just need to hold their nerve here and get the job done.
Nasıl ya? Taç bizim değil miydi hocam ya? Ben söyleyeyim, United'dan korkmadım. Bayern'den korkmadım. Bayern'i yendik. United'ı yendik iki maçta da. Ama Köpenhag maçı çok riskli. Niye bilmiyorum ya. Hani hep böyle demiştim. Abi Köpenhag'da yeniliyoruz şu anda.
Koskoca United'ı yeniyorsun. Köpenhag'a yeniliyorsun abi ya. 2-0 bitmişti bu arada ilk maç. Abi Avrupa Ligi değil ya. Şampiyonlar Ligi istiyorum. Ne yapıyorsunuz ama ya? Saça yedirme onu ya. Alırdım be abi. Çok koşuyor. Çok mücadele ediyor. Sacha Boey'e gerçekten ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Kerem Demirbay şimdi. Barış Alper. Mertens. Pasımı aktardım Kerem'e. Kerem geçtin onu. Angelino. At abi pası. Çektim. Vurdum. Gol, gol, gol. Icardi. Icardi aşkın olayım. Icardi aşkın olayım. Salla. Salla hocam. Götü başı salla anasını. Bu nasıl bir gol sevinci bilmiyorum. LTL W mu neydi? Neyse.
Well, here it is again, and the attacking have done well, but the defending was non-existent.
Icardi çekti. Golünü attı ve Grabara'ya bu golü hak edildi. Bu gol hak edildi. İnşallah rövanş maçında da Grabara'yı haklarız ve gollerimize devam ederiz gerçek hayatta. Yarın United maçımız var günümüzde şu anda. Bakalım. Larson, Angelino, evet. Maç başladığı gibi skora geri döndü. Maçta eşitlik yakalandı. Galatasaray maça tekrardan dahil oldu. Evet, Kerem Aktürkoğlu, Mertens. Oyunu biraz boğduk orada ya. Güzel pas. Yukarı oyna. Aynen. Angelino. Icardi uzaklardan. Korner, korner, korner. Vurun lan. Vurun. Vuramadım ya. Ha, sakatlandı biri. <laughs> Özür dilerim. Gülmek istemiyorum ama yani aha, adamı sakatladım la. <laughs>
Fair play ruhuyla oyna hocam. Ayıp olmuyor mu?
Özür dilerim ama ne yapayım yani. Bu arada adamın sakatlanması kötü oldu yani. Kötü bir futbolcuydu benim için. Kolu mu? Oo, kendi arkadaşı sakatlamış abi. Ben bir şey yapmadım. Evet. Geçmiş olsun diliyoruz. Hakem atışıyla maç başladı. Adam gitti ya. Adam sakatlandı. Allah Allah. Neyse, maç önemli bizim için. Maç önemli. Hadi abi. Hadi abi. Mertens çok güzel pas. Özür diliyorum ya. Kötü pas verdim. Barış. Geriye doğru yapma. Yapma. Şu pozisyonda yapma. Almamız lazım. Topu kaybedince çok stresleniyorum. Şu anda bacaklarımı kemireceğim. Aldın Nelson. Heh. Kerem. Sendeyiz Kerem. Vieira. Barış. Hadi lan Barış. Barış. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oynasana ileri önüne ya. Çizgiye oynasana abi. Harbiden çizgiye oynayacaksın ya.
Leyen hadi. Leyson alıyorum. Yarı. Beraberlik de olur. Ne yapalım ya. Ne oluyor şimdi? 9 puandayız. 10 puan. 8 puana çıkıyorlar. Sıkıntı ya. Her maçı yenmemiz lazım bizim Bayern Münih'i. United yenerse çok iyi olur lan. Abi oyna. Heh. Güzel. Kerem. Hadi Kerem. Hızlı oyna. Kerem çok iyi açtın. Ortada gönderirsin Kerem. Icardi vurdu Grabara. Icardi. Güzel güzel güzel. İyi geliyoruz. İyi geliyoruz.
Well, they haven't created too much lately.
Icardi bir daha vurdu. Grabara bir daha vur. Bir daha vur. O nasıl şut? O nasıl şut? Lan ters.
Well, nothing comes of it.
Ters bas hocam. Kaleciye bas. Nasıl? Ya Lynch doğrandık ya.
Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal is coming soon.
Vallahi bak doğrandık. Lan iki tane pozisyonu nasıl atamadım ya. Burada ben nasıl vuramadım? Aha. Lan var ya Barış, onu alsaydın çok iyiydi ya.
He's given it away.
Kerem.
Aktürkoğlu.
Kerem çok iyi Kerem. Çek onu.
Space to cross it. That's a very fine piece of tackling.
Vuramadım, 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 vuramadım.
What a commitment to defending.
Güzel güzel.
Can someone get on the end of this?
Vur abi.
And dealt with it nicely.
Yapıştır ya.
Mauro Icardi here.
Pasımı aktaracaktım.
The referee has given a corner.
Karar korner. Neyse güzel.
Danger still on. Icardi inside.
Icardi onu da geçti. Icardi vurdu uzaklardan.
He was keen to give that one a go.
Nasıl baktı dışarı. Ah.
Sadly, lacking a bit of accuracy.
İstiyorum lan maçı. Vallahi bu maç iyi.
Time for the change now.
Ndombele niye girdi ya? Barış'la iyiydik ya biz. Vallahi iyi anlaşıyorduk. Ndombele hadi. Hadi bebeğim.
Well, shielding the ball admirably.
Aldın onu. Ya.
Good physical play. Plenty of options.
Ha? Lan. Nasıl?
Now can he take them on and beat them? It was on its way in.
Korner olmasın hocam ya. Tehlikeli pozisyonlar arkadaşlar.
The teams are locked together. Will it stay that way following this corner?
Elunisi çıkıyor. Tehlikeli bir futbolcu için. Paslaşarak kullandılar.
Keen to take it short here. Will it happen for them?
Yedirmeyelim. Güzel aldık topu. Vur vur Muslera vur.
Magnificent challenge to win it back.
Muslera vur.
Ya Mertens bir kafaya çık ya. Vallahi bir kafaya çık ya. Ne yapıyorsunuz oğlum orada tek başına ya?
Plenty of support here. Trying his luck.
Uzaklardan Muslera.
And not cleared away properly.
Allah'a zor yırttık yine. Kaça.
It was an attack of promise, but they couldn't take advantage of the situation.
Hadi. Güzel pas. Ndombele.
Well, the attacking options looking plentiful.
Ndombele koş kardeş. Ndombele.
He has time to play it over.
Açabiliyor musun orta?
Superb block on the back of the ball from the flank.
Güzel taç. Taç taç. Hadi.
Clear to see who got the last touch, so a throw in it'll be.
Hadi abi.
Happy to take on the shot.
Vur abi. Kerem vurdu, gol. Kerem Demirbay.
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Kerem Demirbay. Adamsın lan. Ayı. Ayı golü attı dayı. Adam ya. Adam ya. Benim pozisyonumda benim pozisyonumu tamamladı. Şutumu aktardım. Taraftar seviniyor. Yırtınıyor oğlum. Şampiyonlar Ligi gruplardan çıkacağız lan.
Just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
Bu arada asist yazıldı mı?
What a good goal that is.
Asist, bana asist yazıldı değil mi?
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Cidden asist yazıldı değil mi? Kesin asist yazılması lazım. Hadi abi şimdi yatıyoruz.
Kevin Diks.
<laughs> Şimdi yatıyoruz.
Denis Vavro.
Ananız.
And Arago has it.
Ben defansa geliyorum ya.
Just 10 minutes to go.
Aldınız. Çok iyi lan. Torreira yedirme onu.
An effective challenge.
Nelson. Kaça.
Well, that is how to play advantage.
Aman abi ne yapıyorsunuz ya?
Fernando Muslera.
Vur abi öne. Muslera vur. Muslera vur.
Well, shortly we'll hear the final whistle. The home side with the lead. Stuart, what have you made of this?
Çok iyi aldım vallahi.
Well, it's been a decent performance from them.
Çok iyi aldım. Boşluğa kaçınca.
They've certainly played the more expansive football and had the better individuals. Can they now just see this through? Not long left.
Karı.
And played the pass well.
Güzel bir pas. Kaça. Çekti.
Ndombele.
Ndombele.
Now with Icardi.
Icardi. Lan bizim adama niye çarptı ya?
Well, he can't keep that effort on target, and a goal kick it'll be.
Offside. Offside. Ha? Sakatlandım mı? Hayır. Hayır.
And play halted, free kick given.
Hayır sakatlandım. Sakatlandım.
They will now make use of their substitution.
Ndombele.
Topal. Hocam seni gidi topal olmuşsunuz.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Abi gol pozisyonu gitti. Gol attık, offside ya. Adama çarptı benim.
Sen koşma, sakatsın.
Abi boşver koşacağım maç. Aa bir de Altay gidiyormuşuz.
And the throw in here for Galatasaray.
Nasıl olacak o iş?
The referee has decided 2 extra minutes are in order.
Ya hayatımın en güzel yıllarında ya. Tam böyle hayatı bulmuşken.
Well, keeping the ball in this manner can be very effective.
Son 2 dakika. Angelino at pası.
Kerem Aktürkoğlu.
Güzel güzel maçı aldık abi. Sakat sakat aldım maçı.
That is the end of the story.
Sakat sakat maçı aldım. Şampiyonlar Ligi geliyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz lan. 0-0 kalmış United'la. Abi United puan aldı. <laughs> Bu arada son maça çıkmasam da olur. Bir şeyim var mı hocam? Bir şeyim var mı? Canım iyi mi canım? Evet beyler, son maça çıkacağız. Hacı Fener maçında bir maalesef geçmek zorundayım hızlı. Bayern Münih maçına hızlı geçelim ya. Lan Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkacağız. Daha ne isteyeyim be. Lütfen hocam. Hadi be. Önemli oynayalım hadi. Hadi.
Hocam efsane bir adamla karşı karşıyayız.
Evet şu anda CS'de vaklı birisi oynuyor.
Yok, Smurf hesap almış, yine hile açmış gerizekalı.
2-3 kere var. Bu arada farklı oyunlardan var bana.
<laughs> CS2'den Smurf hesap almış bir de.
And here we are, not too far from where the
İyi.
Adamın ana hesabı farklı.
ferries come over from the European side of the Bosphorus.
Ne olacak oğlum? Ne bekliyorsun ki?
This is the
Aha penaltı oldu abi.
Şaşıracaksın mı Türk?
Penaltı oldu. Nasıl atacağım şimdi bir dakika. Nasıl atacağım? Sol alt yön tuşu herhalde.
This to make it 1-0. And
Uy, golü çaktı. Kalecinin bildiği yerde Icardi golünü attı.
never any doubt from the spot.
Icardi. Icardi. Sevinmeyi unutmuşum <laughs> anasını satayım. Nerede lan bu aşkın olayım? Ha, ara pası. Ara pası geliyor mu? Aha bana pas geliyor lan. Icardi uzaklardan az farkla. Yapma be. Ciddi misin? Lan ben niye korner kullanıyorum ya? Ben niye korner kullanıyorum abi?
Ne kullanıyorsun demek.
Olabilir. Açtım ortayı. Livakovic. 1-1 mi maç? 3-1 oldu lan. Hocam yenildik ya.
Ayıp be hocam. Ayıp be hocam.
1-1 de daha yeni. Nasıl oldu ya? Barış.
And a chance to whip it in here. Could pull one back here.
Güzel de açtı. Ulan Barış çok iyi oynuyor lan bu oyunda.
And that will be all for this game.
Ya 5-1 yenildik abi.
Defeat for the visitors, that's the big
<laughs> Abi
Hı?
story.
5-1 yenildik ya.
The nature of the performance more than
Dakika 90'a kadar 3-1'di. Ona bir anda 5-1. <laughs> Nasıl oldu oğlum bu? Neyse tek golü biz kaydettik. Olsun. Bayern Münih maçı geliyor. Kayseri'den sonra Bayern Münih. Hızlı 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 hızlı. Oh oh. Mis mis mis.
Gözlerim kanıyor yemin ediyorum.
Şampiyonlar Ligi'nden çıktık ve Bayern Münih maçına çıkacağız arkadaşlar. Bizim için yani şey fark etmiyor ama galibiyet galibiyettir. Puan puandır diye düşünüyorum. Bir mağlubiyetle ayrılacağız o zaman. Yenersek. Güzel. Böyle bir gruplara bakalım mı?
Böyle bir gruplara bakalım. 6 vuruşta nasıl 22 vurdun abi? 12 puandayız ve Bayern Münih ikinci, evet. Bayern Münih'i yenersek, Kopenhag'da United yenerse Bayern Münih'i saf dışı bırakacağız. İnanılmaz bir durum değil mi arkadaşlar? Evet. Ama bu durumu yapacağız. Galatasaray bunu yapacak oğlum. Galatasaray bunu yapacak. Gerçekten inşallah günümüzde de böyle bir şey olur ama zor.
There have been days of eager anticipation prior to this gargantuan clash, but now we need talk about it no. And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Evet, Kane'le başladık. Musiala.
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
İyi. Elite.
And what we have coming up for you is this final group stage game of the Champions League.
Kerem. Ulan bana geldi sandım top ya.
It is Bayern Munich facing Galatasaray.
Well, thanks, Derek. These nights are always special, and this shouldn't be any different.
Oy, Sané güzel geçti. Ben maçta biraz farklı yenileceğiz gibi bir hissiyat aldım artık.
Everything is set up for a great game here.
Hani Totomuz rahat ya.
I'm looking forward to
Ball retention so important.
Hani elini aldın abi, çok iyi. Ya ayağından da topu nasıl kaçırabiliyorsun?
Splendid defending, and it needed to be.
Oğlum yememek için zorlanıyoruz ya. <laughs> Vallahi bak.
And so the starting 11 for Bayern. Manuel Neuer between the posts.
Ne oldu?
Leroy Sané plays with Kingsley Coman out wide. And the centerpiece of the attack today is Harry Kane.
Güzel bir ara pası aktardım. Şimdi Kerem.
Promising looking attack.
Kerem. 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 Oynadı. Karar korner.
The last touch came off the defender, so a corner now.
Karar korner. Güzel.
Appears to be in two minds.
O nasıl orta ya? Vuramadım ya. Çok özür diliyorum.
Bayern come away with the ball.
Heyecanlanıyoruz ya. Bayern Münih oynuyoruz. Boşluk buldun mu vuracaksın oğlum Bayern Münih'e. Yoksa gol atamayız.
Well, visitors have been positive on their travels, maybe surprising a few teams in the process.
En son alacaksın onu.
They will be going through as winners of the group.
Well, surprise package or not, they deserve to top this group.
Çok iyi lan.
They've been absolutely brilliant. Let's hope they can carry this form into the knockout rounds now.
Abi atağa çıkıyoruz. Saça. Mükemmel bir ara pası Saça'dan. Geçtim. Onu da geçtim. Golümü attım Icardi.
And there it is, the opening goal, 1-0, and they'll feel they deserve it.
Icardi. Icardi. Bir gol sevinci yap lan. Oğlum yıktım anasını satayım ya. Ya bir aşkın olayımı bulamadım ya. Buna bakacağım ya artık yeter.
Well, here it is again, and the pace in which they play it forward is devastating.
Şöyle görüyorsunuz çekti. Defansı da geçti. Şurada hareketlerini görüyorsunuz.
It's so hard to defend against. And what a clinical finish this is from Icardi.
14 metre kat etmişiz ve golünü atıyoruz yani basit.
He strikes it so cleanly, there's no stopping that.
Icardi'ye. Mükemmel yıktı.
So the ball rolling again, and the scoreline standing at 1-0.
Oğlum ne oluyor lan? Çok kötüyüz ama bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde ilerliyoruz.
Coman.
Aynı 13. olduğumuz sezon gibi ya. Avrupa'da iyiydik.
And the ball with Alphonso Davies.
Bak o Barcelona'yı da elerdik ama olmadı be. Oy, Barış'tan beşik.
Totally confused his opponent.
Barış'a beşik geldi. Çaboye, Mertens.
Kerem, Angelino. Angelino oynar mı? Angelino aç ortayı artık. Angelino.
Who can he pick out?
Neyse güzel güzel.
Throw-ins given.
Boşa kaçmaya çalıştım da o içeri çok kalabalıktı.
Icardi.
Evet.
No hiding from the fact that they really should have extended their lead.
Neyse offside yani. Değil mi offside? Aa.
Well, that was a poor miss.
Ben de offside diye abandıydım.
Could they come to regret that?
Nasıl olmadı o gol ya? Barış sendeyiz abi.
Coman.
Kaça? Aldın onu hadi. Ha?
Coman, he failed to hold it.
Aa, tek pas atmayı denedim olmadı beyler. Canım sağ olsun <laughs> ne diyeyim. İyi oynuyorum bu ara.
Mazraoui.
Hocam beğeniyor mu acaba beni ya?
De Ligt.
Hocayla araları bozmuştuk ama şimdi anlaşacağız gibi.
Now Bayern with acres of space out wide.
Mazraoui. Çok güzel Abdülkerim.
Galatasaray doing well to regain possession.
Kerem. Oyna arapasını Kerem.
Very close to the half-time interval, and it's a narrow lead for the visitors to this point.
Ayağından açma be Kerem. Aldığı topu at gibi veriyor ya.
Stuart, how would you assess what we've seen?
Koşturuyor abi, bir sakin ya.
Been a tight game so far. They've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
Öndeyiz lan. Oman. Nelson ne yapıyorsun abi? Pres yap da öyle pres mi yapılır ya? Bu arada Bayern'e neredeyse atak yaptırmadık ha.
Crucial piece of defending.
Muslera çık al o topu be.
So a corner kick. Let's see what Bayern can do with the set piece.
Neyse yedirmeyelim o. Coman atacaksa ne?
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life. Can they equalise here?
Aldın onu saçı. Ah.
Closing down well.
Kerem yatırdı. Güzel güzel güzel. Minje. Bu da ligi tanıyan, Galatasaray'ı tanıyan isimlerden direkt. Nasıl direkt oluyor? Sacha Boey. Yapmayın.
And problem solved for now.
Veremedim. Aha.
There will be 1 minute added on.
Çok iyi lan. Benim hatamı telafi ettiler. Şimdi ah.
Angelino.
Oğlum bana oynasaydınız ya orada. Aa geçtiydim hocam ya.
So the managers will now deliver their half-time team.
Yapmayın ya. İyi ilerliyoruz hadi.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Hocam orada Barış ne yapıyorsun ya? Burada bir faul var.
Konrad Laimer.
Bence vermesi lazım yani. Mala bağladım burada.
Really effective shielding under pressure. Kim Min-jae.
Hadi Davis hadi.
Laimer on the ball. Using his physical strength to shield it.
Tamam gidiyorum gidiyorum hocam, kızma. Kızma hocam. Ya Şampiyonlar Ligi'nde yenelim diye yapıyorum hocam.
Promising move this from Bayern.
Aha yedik.
Coman!
Oo Muslera mükemmel.
Oh, from the keeper. Fantastic stop.
Mükemmel kurtardı. Fantastik ya.
Bayern will change personnel now.
Well, the short
Corner routine.
Allah'ım var ya, aladı beni geçti ya. Genç yetenek herhalde.
Oh, great defending.
Oliveira şimdi ara pası. Icardi onu geçti. Icardi. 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 Icardi açtı topu ayağından.
Icardi here.
Icardi pasını da gönderemedim. Gönderemedim. Ne yapayım? At gibi koşturdum ama gönderemedim.
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Kimse gelmedi çünkü. Kimse bana yetişemedi ya. Çok olmuşum. Ölmüşüm lan. Kondisyon bitti. Biraz deneyeyim. Biraz zıplayalım.
Kim.
Hadi.
Laimer on the ball.
61. Maç çok kısır gidiyor ya. Beklediğim performans yok maçta.
Guerrero. Did well to win the ball back. Well, it's a decent-looking attack, this.
Ah. Müdahale ettiler. Vuracaktım direkt de neyse. Güzel. Saça. Yorulmuşuz hocam.
Aktürkoğlu.
Aslında atardı da.
Slipped through beautifully.
Angelino çektin abi.
Well, they're moving the ball neatly enough. Just looking for that decisive pass.
Lan oğlum bir koş la.
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Uzaklardan vuracaktım. Adam hemen çevikliğiyle aldı topu ya.
Being pressed here.
Ben koşmak <laughs> istemiyorum. Öldüm.
Guerrero. And it's Kim Min-jae.
Mince.
Kimmich.
Orta sahada geçit vermiyoruz ki.
20 minutes remaining.
Angelino aldın mı? Yedir lan. Yedin onu. Yedin onu. Yedin onu Angelino.
Noussair Mazraoui. Musiala.
Yala. Bitirdik orta sahayı adamların resmen ya.
Guerrero.
En son ta orta sahada oynuyor.
Konrad Laimer.
Bu yere.
De Ligt. Now with Kimmich. And Bayern moving the ball with purpose.
Aman aman. Offside çok güzel. Angelino sendeyiz. Yedirme onu Angelino.
Well, didn't go to plan in the end.
Güzel indirdim. Kerem.
Aktürkoğlu.
İşte biraz top ama.
And now with Angelino. Kerem Demirbay.
Güzel oynama biraz riskli. Saça. Mertens. Pardon Nelson ne Mertens.
Mertens.
Herkes sarı kafa olunca beyler.
Dropping off a bit to get on the ball. But it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Barış. Pardon Angelino'nu niye öyle bir şey denedin ya?
Konrad Laimer.
Oliveira.
De Ligt. Well, there's still scope for late drama here.
Bu ne yaptı öyle yakından?
5 minutes left and just one goal between the sides.
Abdülkerim çok iyisin. Defansta hata hiç yapmadık ya.
Sergio Oliveira. What can he do with it now? Pulls it back.
Ah!
A promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Yapamadım. Oğlum top gelene kadar zaten müdahale ediyorlar. Aha bir şeyler oldu orada. Göremedim ki anasını satayım. Tam size bakarken bir şeyler oldu.
Well, they might be able to launch a counter-attack. Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Son dakikaymış la, basalım ya.
That's it.
Oy, bunu da yendik.
The referee brings the action to an end.
Bunu da yendik. Gelene bir gidene bir atıyoruz ama yendik. Neyse lan Köpenhag'a 2-1 attık. Gerekli oldu goller atıyoruz ya. 2 atarsak 2 yersek 3 atarız yani. Şampiyonlar Ligi'nden çıktık. Hah, hile mi?
Negev yok. Negev'le oynuyorsun.
Tam troll videosu çekilir abi, unutma. Normal yani. Kendim Ruzgiyez Ruzgiyez diye çekebilirim. Evet, puan durumuna bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'ten hiç gol yemedik mi? Bilmiyorum. Oğlum Feyenoord'la eşleşmişiz. Geçeriz lan biz bu grubu geçeriz. Bayern Münih de Barcelona ile eşleşmiş bu arada. Pardon. Şimdi şey nasıl geçiliyor ha? Milan, Real Madrid, Boeing falan cart curt. Bakalım neler olmuş arkadaşlar. Neler olmuş bir görelim grup aşamasını. Evet, A grubunda 15 puanla Galatasaray, B grubunda Arsenal, Sevilla, PSV gitmiş. Real Madrid, Napoli, Inter, Benfica var mı böyle bir sıkıntılı bir grup? Feyenoord çıkmış Lazio'nun yerine. Lazio çok da iyi değil ya. Dortmund gitmiş, Milan çıkmış. City, Young Boys. Oo, Leipzig. Pendik Spor ne abi? Pendik Spor'u gör. Pendik Spor'a bakar mısın? Çalıştı, çabaladı, Şampiyonlar Ligi'nde hak kazandı işte. Pendik Spor ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya Pendik Spor abi. Şampiyonlar Ligi'nde Pendik Spor var ya.
Ben de Negev'le oynayacağım. Canım çekti, Negev yok.
Evet. Feyenoord'la eşleştik. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda katılabilir. Özellikle alırsanız katımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.